Merhaba, hoş geldiniz videoma. Vallahi böyle karşıdan ben de bakmamıştım. Çok güzelmiş. Hiç bu kadar uzaktan bakmamıştım. Şahane. Güzel duruyor. Bunu ben hemen şöyle özetleyeyim boğazımı gıcıklamadan. <clears throat> Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yine söylüyorum. Bu boğazımdaki kakkuk meselesi. Sürekli gıcığım. Boğazımla hani herhangi bir sıkıntıyla alakası yok, soğuk algınlığıyla. Guatrım, zehirli guatrım kendini yenilediği için böyle bir sıkıntı yaşatıyor bana. Neyse, tedavi evresindeyiz. Şimdi bu sehpa örtüsü runner diye yapıldı bu. Sehpada da kullanılabilir ama benim sehpamla olmuyor. Açılmadan olmuyor en azından. Şimdi bu gayri ihtiyari yapılmış oldu. Daha önceki videolarımdan birinde sarılı bir yastık paylaşmıştım. Artık bir dantelden oldu demiştim. Kenarını aldık bu dantelin, bir şeyler yaptık demiştim. Bu dantel o dantel. Yine bu videonun arkasına hangi dantelin kenarı olduğunu da koyacağım şablonunu. Ben bir sehpa örtüsü gibi bir şeye başlamıştım. Kare olacak şekildeydi. Tam yarısını yaptım. İpim bitti. İpin aynı markayla devam etmesini istediğim için o markayı da bulamadım. Bıraktım. Tam yarısında bıraktım onu. Ütüledim, götürdüm Piko'ya. Söyledim onlara da şöyle kenarını alalım, bir şey yapalım bu kenarlarıyla. Ortasına da bir şekilde değerlendirelim dedim. Ortasındaki yarım gülü yastık sarmışlar. O da güzel ama bu kadar değil yani. Göstermiyor oya kendini. Ama etrafını da bu şekilde almışlar. Tam istediğim gibi olmuş. Şahane olmuş bence. Ancak bu kadar olurdu. Yarım artık bir işten böyle sonucun çıkması çok güzel. Yarım bir iş bu iş. Işık illaki yansıyacak.
Gerçekten çok tatlı olmuş. Pikosu da çok güzel. Bir piko sever olarak pikosu da çok güzel. Şu kenarına koydukları detay da güzel olmuş. Bence çok güzel oldu. Yani ancak bu kadar olurdu. Yarım bir işten ancak bu kadar güzel bir şey çıkabilirdi. Köşelerini göstereyim. Biraz şöyle tutsam anlaşılır neyin ne olduğu. Ama bu yarım hali artık. Onu da söyleyeyim. Tamamıyla yarım hal yani. Bir de bu içte kalan tarafları kesilmiş durumda. Böyle de sadece böyle yapılsa da olurmuş işte. Gayet de olmuş. Benimki kesilmek zorunda kaldı sadece. Ben boğazımdaki değişikliği videoları çektikten sonra fark ettim. Sürekli yutkunmalarım, nefes alıp verişimden şüphelendim. Doktora gittim. Bundan 6-7 yıl önce ameliyat olmuş olmama rağmen guatrım tekrar yenilemiş. Videolar olmasa fark edemeyecektim. İnsan kendi nefes alıp verişini ölçüp tartamıyor, dinleyemiyor. Videoları dinliyorum kendim. Allah, bir garip nefes alıyorum böyle. Ve sürekli bu <coughs> yapmam. Boğazımın gıcık hali. Bir şeyler meydana çıkmış oldu. Biraz da videolar sayesinde. Yetsin bakalım bu kadar. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.